Bacon Jones. Yeraltı canavarı 1990. Başlasın. Bölüm 1. Hey lanet olsun. Jones. Ananı avradını arkadaşlar bir dakika. Jones. He ne var Bacon? Ne yapsak ya? Yıl 1990'dayız. Hala şu lanet olası yerden taşınamadık. Harbiden ya. Sikeceğim böyle işin amına koyayım. Neyse. Boş ver. Biz işimize bakalım. O ses ne lan? Abicim o ses o ne lan? Oğlum bu ne? Lan bu ne? Kanka bu galiba kitaplarda yeraltı canavarı. Ne yeraltı canavarları gerçek olamaz. Bu nasıl bir yaratık? Abicim biz sıçtık galiba. Galiba. Yine de bununla savaşabiliriz. Silah var mı yanında? Var var var. Sıkarız bir tane, iki üç tane. Hı, hı. Benim altı patronum var. Vallahi var. Hı, hı. Yani ulan lanet olası. Kaç oğlum kaç. Arkadaşlar şu ikisini save'leyeyim. Bunu bir sonraki bölümlerde gelecek. Bir dakika. Lanet olsun oğlum kaç. Kaçıyorum. Kaç oğlum kaç. Ağzımıza sıçar bu.
A101'de 10 lira ve
Ve şimdi Jones ve Bacon arkadaşlarının yanına gider. Ve yeraltı canavarı ile ilgili konuşuyor. Arkadaşlarına geçiyor. Yürü! John hadi Bacon tamam. Açın kapıyı. Açın. Açın kapıyı. Ve Bacon ve Jones geldi. Endişe gibiler lan. Dur açıyorum. Allah Allah niye geldi acaba? Benim galiba bir olay çıkmadı. Yine bir olay mı çıktı acaba? Yine bir yaratıkla mücadele edeceğiz. Hadi bakalım. Astım düğmeye. Açılıyor kapı. Heh, açılır. Yürü Bacon. Tamam lanet olsun. Ananı avradını. Şimdi kırdım galiba. Dur beyler ben kendime bir rengini basayım. Melon Playground 1954'teyiz zaten.
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Gel, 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 gel. Hadi. Hadi gel. Tamam Jones. Lanet olsun. Jones Bacon ne oldu? Yine bir yaratıkla mücadele edeceğiz. Yine mi bir yaratık? Evet ama bu seferki daha çok tehlikeli. Bu sefer yer altından geliyor. Eskiden böyle denizden geliyordu. Şimdi yer altından geliyor. Şimdi yer altına mı mücadele edeceğiz? Ama onu öldürmenin bir yolunu bulacağız. Kapıyı kapatalım da gelemesinler. Alttan gelebilirler mi? Yeraltı canavarları biliyorum ben. Demir yiyebiliyorlar. Allah kahretsin. Yine mi canavar görevi? Bu işi ben hallederim. Ben bir canavar uzmanıyım. Ve canavarların ne olduğunu, yeraltı canavarı mı? Ve yeraltı canavarları. Kafası turuncu. Ananı avradını doğru arkadaşlar. Heh. Yeraltı canavarları mı? Nasıl gözüküyor? Kafası kırmızı turuncusu. En sonu kuyruğu olan kırmızı. Gövdesi kırmızı. Bakalım. Heh, işte buldum. Gelin beyler bakın. Bakın beyler. Gelin gelin. Tamam. İlk defa görüyorum ben bunu ben. Harbiden kanka ya. Lanet olsun. Bir de bununla mücadele edeceğiz. Genellikle bunlarda 3 tane olur. Genellikle 3 tane. Yok amına koyayım ya. İşte yeraltı canavarları. 3 tane vardır. Galiba 3 tanesiyle mücadele edeceğiz. Of, bir de 3 tanesiyle. Neyse oğlum hadi. Devam edelim dinlemeye. Ondan sonra yeraltı canavarı böyle bir özellikleri var. Ağzından yılan gibi bir şey çıkarıp böyle saldırtırabilir. Oh. <coughs> Yılan gibi bir yılandan nefret ederim. Neyse devam et. Ondan sonra şu lanet olası şeyiniz var. Böyle sansürlemeye karar verdim. Ondan da aynısı çıkabilir. Ananı avradını. Ah. İğrenç ya. Yemin ederim ya. Nasıl bir canavar bu ya? Harbiden canavarlardan nefret ederim ben. En nefret ettiğim canavarlardan birisi bu oldu valla. Anam iğrenç iğrenç sözler var ya. Şunu kendime basayım bari. Bu rengini.
Ondan sonra yeri altına çıkabilirler. Bu kadar. Onu öldürmenin bir yolu var. Sivil taşlar, silahlar. O kadar. Ama gizli silahlar değil, taramalısına, sniper falan filan. O ya da onları patlatır. Belki buraya bunları çekeriz. Buraya patlatırız. Belki o da yok olur. Adam lan. Ulan gördünüz, solucan gibi lan. Doğru, solucan gibi. Allah Allah. Aa, Tanrı aşkına. Aa, ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Onlara tek yolu var, mücadele etmek. Eyvah geliyor. Bir de demeyi unutmuştum. Bunlar bizim dilimizde konuşabilir. Lanet olsun. Hayır.
Açın lan kapıyı. Size açın lan. Açın lan kapıyı orospu çocukları. Açın. Açın. Piçler. Hepinizi öldüreceğim. Kuyruk sallası. Şimdi işinizi bitireceğim. Süreniz geldi.
Beni elinizi bırakıp kaçın. Hayır polis, hayır. Ama gitmesini bekleyin bari. Heh, tamam. Beni bekleyin, ben bunu dikkatini atarım. Ağzına bomba koyacağım. Bomba mı? İyi fikir. Ağzını patlatıp belki öldürebiliriz.
Benim öldüreceğimi mi sandınız? Öpüyorsunuz lan dilinizi ben anlamıyorum.
Bu bizim dilimizi biraz anlamaz. Bu canavarlar. Aktifleştir. Yürü. Kendimi feda edeceğim arkadaşlar. Siz buyurun savaşın. Belki bu ölür. Böyle siyah yapma. Üzgünüm. Bir de bu yüzden beni ısırırsa. Ah! Çabuk kaçın. Çabuk kaçın. Herkes geri çekilsin, bomba patlayacak. 1990 değil, biz hala otomatik bomba var ya.
Böyle ya. Hayır. Dur bekle. O bizi kurtarmak için kendi Diğer
Arkadaşlarım, hepinizin işini
Birinci lanet olası indirildi. Ama ben Pompenisya'nın intikamını alacağım. Merak etme, hepimiz intikamını alacağız onun. Sen birinci canavarın işi bitti. Baksana şunun haline. Pompanisa bizi kurtarmak için kendi canını bombayla feda etti. Dur. Biraz da bomba atayım da görsün günü. Lan dur! Biraz daha gebersin biraz da. Pompenisya'nın intikamını alacağım. En sonunda da Pompenisya'nın yanına gidersin. Beyler o zaman hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim o zaman. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Peki bu amına kodumun şehrinde de işimiz var. Oğlum çünkü bu amına kodumun şehrinde. O ne lan? Yine mi? Hayır. Ben kendi canımı pompalası için feda edeceğim. Lan yapma yapma. Lan lanet olsun olamaz. Sadece üçümüz kaldık. Siz geri çekilin. Ben bunu hallederim. Yapma. Yapma William. Yapma. Bunu kocaman ağzı piç. Piç lanet olasını nasıl indireceksin? Merak etmeyin. Ben onunla uğraşacağım. Gel lan buraya piç kurusu. Ananı sikeyim. Kolum kırıldı. Hemen kaç. Hayır. O canavarı sen.
Ben bir şey versene bu çocuğu.
Bak bir de küfür ediyor baba. Bu ma William'ı bak. Beyler benim kanım bitiyor. Size çocuğuma arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Sen yeraltı canavarıyla ilgili bir bilgi biliyorsun. William'ın intikamını alacağım. Kanka ne yapacağız? Patlatacağız tabii ki.
Bu Perşembe A101'de aldın al.
Bu kim lan? Geber! Orospu! Ananı avradını.
Kanka lanet olsun hayır. Bırak kendini bırakma. Hayır. Ha! Canın cehenneme. Ha, adam ol. Canın cehenneme amına kodumun çocuğu. Bu kadar. Silahımı da alayım ya. Şerefsiz. Tam da bizi bir de öldürmeye çalışıyor. Şarr, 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 şarr. Yapamıyor işi. Dur bırak. Şarr. Ha şimdi oldu. Tamam. Şu lanet olası indirdiğimize göre hadi bakalım devam edelim yürümeye. Sonuncusu lanet, sonuncu lanet olası. Beni öldürebileceğini mi sandınız? He? Zaten ölmemişim. Ha, şimdi öldüm. Ha, şimdi öldü salak. Neyse hadi kanka gidelim. Neyse gidelim kanka ya. Sonuncu canavarı öldürdük mü tamam savaşı kazanıyoruz. Şunu silelim. Şimdi bir sonraki videomuza, bir sonraki finale geçiyor şimdi. Son canavarlıktan sonra videomuz bitmiştir arkadaşlar. Neyse hadi videomuza geçelim. Kanka ben silah verdim sağ ol. Oğlum bu nasıl bir silah? Normal tabanca bu. Bunu bile indiremeyiz bunlar. Oğlum yılan ağzındakileri çıkarırsa o yılan piçi. Ama yine sonuncusu geliyor.
Tüm arkadaşlarımı öldürdünüz. Tüm arkadaşlarımın intikamını alacağım.
Asıl biz tüm arkadaşlarımızın intikam alacağız. Seni lanet olası solucan pisliği. Evet lanet olası.
O zaman gelin lan beni dövüşün.
Gel lan gel gel gel. Hop. Ne yapıyor lan bu? Kanka ağzındaki şeyi çıkarıyor galiba. Kanka bu ne?
Tikenli. Şimdi işiniz bitti.
O ne lan? Ananı avradını çıkardı vallahi çıkardı. Lan lan. İndirmemiz lazım bunu. Kanka yanında bomba vardı. Hadi bakalım şu işi bitirelim. Ölsek bile zaten buradan kaçarız.
A101'de haftanın yıldızları.
Ananı avradını. İnternetsiz video çekeceğim bugün. Neyse. Hadi C4'üm nerede benim? Ha, burada. Şimdi C4'ün süresini ayarladım. 1 dakika 20 saniye hadi. Lan ne yapıyorsun orospu? Ne yapıyor muyum? Aa, sana bunu yapıyorum. Kendimi imha ettim. Oo arkadaşlar. Bu sorun çıktı filmde. Arkadaşlar ben bunu tekrar oluşturacağım.
Gerizekalılar.
Aa, bizim öleceğimizi mi sandın? Değil mi? Lan siz az önce kendinizi patlatmışsınız. Patlattık ama bunun yapımcısı bizi geri getirdi. Şimdi sıçtın. Bu sefer bir bomba sıkacağım. Seni lanet olası. Seni bitireceğim burada. Geber! Bombayı yanlış yere attın ama oradan da ağzına. Hadi biz kaçar. Lan lan hayır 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 hayır.
Bu iş daha bitmedi. Geri döneceğiz.
Ha, geri dönersin. Lanet olsun, başardık. Kazandık. Bu savaşı biz kazandık. Evet kanka. O zaman neymiş? Yeraltı canavarlarına en iyi yeraltı canavarlarına en iyi biz karşı koyuyoruz. La! La! Tüm arkadaşlarımızın intikamı alındı. Hepsi, tüm yeraltı canavarlarını öldürdük. Bir de geri döneceğiz falan diyor. Harbiden geri dönerler mi? Geri dönseler bile yine içinden geçeriz onları. Evet. Neyse gidelim artık. Hadi videomuz bu kadardı. Neyse. Bay bay.